Merhaba arkadaşlar. Bugün OSPF komşuluğu simülasyonunu yapacağız. CCNA sertifikası lab sorusudur kendisi. İlk olarak topolojimiz bu. Topoloji ile ilgili konfigürasyonlar aşağıda verilmiş. Ben de bunu kendime göre uyarlayıp serial interface'ler kullanmadım örnek olarak. Kendime göre uyarlayıp şöyle bir topoloji oluşturdum. Burada R3'ün Gigabit Ethernet 4.0'ı, R4'ün 4.0'ı, 5, R5'in 5.0'ı gibi bu şekilde bir konfigürasyon gerçekleştirdim. Daha doğrusu topoloji bu şekilde gerçekleştirdim. Burada lab'da dikkat etmeniz gereken Connect to R1 LAN 1, yani LAN R1'in LAN 1'i, R2'nin LAN 1'i, R3, R3'ün yok sanırım. R4, R5, R6'nın LAN'larını loopback interface olarak tanımladım. Şöyle göstereyim R1 üzerinde. Ethernet 00 yerine R1'de show IP interface. Burada gördüğünüz üzere loopback bu 6'ymış. Ethernet 6'ya gelelim. Ethernet 0 0, daha doğrusu LAN tarafı hangisi oluyor? 172 16 15 1 sanırım, bakıyoruz. 172 16 15 1. Bu lokal tarafı, yani bu tarafı branch 3 tarafı. Aynı şekilde R1'e bakalım. Burada da loopback 101 6 606 5 505 şeklinde, bir de loopback 101 olarak ofisleri burada, lokal blokları bu şekilde loopback adreslerle belirledim. Konfigürasyon buradakiyle aynı. Hiçbir değişiklik yapmadım. Hatalarıyla birlikte. Ve karşımıza bu ekran çıkacak sınavda. Bu ekranda R3 üzerinde bu şekilde hatalar göreceksiniz. Bunlar sizi korkutmasın. Konfigürasyon girdiğinizde araya bu komutlar girecek. Daha doğrusu show komutları girdiğimizde. R4 üzerinde bu şekilde hatalar. R6 üzerinde de bu şekilde bir hata görüyor olacaksınız sınavda. Evet, birinci soruya gelelim. OSPF komşuluğu R3 ile R4 arasında Branch Office 1 için.
Oluşmamış. Sorun nedir diye sormuş. Hemen gelelim. R4'te zaten karşınızda bu şekilde bir ekran geliyor. Hemen buradan anlayacağınız üzere mismatch area ID yazıyor. Area ID'leri eşleşmiyor demiş. Hemen kontrol edelim. Show run, bu komutu çalıştırabilir misiniz? Show run'ı çalıştırabilirsiniz. Sınavda. Evet. 4'ü Gigabit Ethernet 4.0 olarak tanımlamıştık. Topolojiyi de göstereyim. R3'te ve R4'te Gigabit Ethernet 4.0. Bakıyorum. Gigabit Ethernet 4.0. IP OSPF 4 area 2. Karşı tarafında komşuluğu kurması için area ID'sinin aynı olması gerekiyor. Show run interface. Komut çalışmayabilir. O yüzden ilk başta göstereceğim. Gigabit Ethernet 4.0. Bakın burada area ID 0. Bu komuta CCNA sertifikasyon sınavında bu şekilde show run'dan bakıyor olabilirsiniz. Sınavda bu komutu kullanmanız, show run'ı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Burada görüyorsunuz IP OSPF 3 ancak area 0. Burada da area gördüğünüz gibi 2 ile. İsterseniz bu sorunu çözebiliriz. Hemen çözelim hatta. Bunu buradan kopyaladım. Interface'i konfigürasyon terminale geçtim. Burada geldim. IP OSPF 4 area 2 başına no koydum ve aynı şekilde 0. Evet, burada da görüleceği gibi komşuluk kuruldu. Hatta bunu kontrol edebiliriz. Show IP route ile buradaki komşuluğun kurulduğunu da görebiliriz. Konfigürasyonu geri alıp bu komşuluğun tekrar nasıl düştüğünü göstereyim. Bunu görmedik. Hemen görelim.
Burada down olduğunu görüyorsunuz. Şu an interface'in OSPF tarafından. Invalid packet mismatch area ID. Şimdi yapalım. Do show IP route ile route'lara bakalım. Şu an gördüğünüz gibi OSPF komşuluğu yok. Hemen geri alıyorum. Tekrardan do show IP route ile sorunun düzeldiğini şimdi göreceğiz. Görüyoruz. Sorun düzeldi. OSPF komşulukları kuruldu. Diğer bir komut show IP OSPF komşulukları. Gördüğünüz gibi komşuluk burada, date time'ı da burada görebiliyorsunuz. Komşuluğun kurulduğunda burada görebiliyorsunuz. Evet. Birinci soru bu şekilde. Mismatch area ID var mı? Mismatch serial link değil. Hello and dead değil. Evet. Gördüğünüz gibi A şıkkı zaten aşağıda A şıkkını görüyorsunuz. Cevaplarıyla birlikte. Burada da anlatmış. Lab üzerinde de görmüş olduk. Bu sorunu düzelttik şu an. İkinci soru. R3 ile R5 arasındaki OSPF komşuluğu oluşmuyormuş. Bunun sorunu neymiş? Sorun bu. R3. Bakalım burada R5 ile R3 arasında neden oluşmadığı yazıyor mu? Burada yazmıyor. R5'e geldik. R5'te de hiçbir şey yazmıyor. Show IP route deyip OSPF'i gördüğünüz gibi routing tabloda OSPF yok. Hatta show IP OSPF komşuluğu deyip gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Şimdi bunun nedeni ne? Bunu araştıralım. Zaten hemen büyük ihtimalle show run'ı yazdığınızda karşınıza nedeni çıkacaktır. Bildiğiniz gibi serial, pardon, Gigabit Ethernet 5.0'a ben bunu konfigürasyonu yapmıştım. R3'te de aynı şekilde. Show run interface Gigabit Ethernet 5 0. Evet, gördüğünüz gibi hello interval 50. R5'te de default'ta biliyorsunuz ki 10'du.
Evet, gördüğünüz üzere 5'te default'tu. Buna da hemen bakalım. Show IP OSPF interface gigabit Ethernet 5 0. Burada 10 det'i 40 olarak görüyorsunuz. R3'te hello'yu 50 olarak ayarlamıştık. R5'te hello 10 olduğu için komşuluk kurulmadı. Çok açık bir şekilde ortada. İsterseniz bunu 50'ye çekebiliriz. Böyle yapalım. Conf t interface gigabit Ethernet 5 0 IP OSPF hello 50. Şimdi bakalım. Show IP OSPF interface gigabit Ethernet 5 0 50 det 200. R3'e bakalım. Show IP interface show IP OSPF interface gigabit Ethernet 5 0. Evet, buraya geldi zaten. Hemen 5 ile Gigabit Ethernet 5.0 ile full komşuluğu kurdum dedi. Burada da görüyorsunuz. Şimdi ilk başta yaptığımız gibi show IP route dediğimizde OSPF komşuluklarını kurduğunu görüyoruz. Yani buradaki sorun neymiş? Hello interval 50. İki bacakta da aynı olmak zorunda. Biliyorsunuz OSPF komşuluğu için. C şıkkındaymış. Gördüğünüz gibi mismatch. Bu sorunu düzelttik. Diğer bir soru. R1 ile R2 OSPF komşuluğunu kuramıyor. R1 ve R2 topolojimizden bakalım. R1 ve R2 switch üzerinden birbirini görüyor. Ve Buna göre işlem yapalım. Show IP OSPF interface Fast Ethernet 1.0. Topolojide de göreceğiniz üzere hepsi Fast Ethernet 1.0'la birbirine bağlı. Bu taraf 25 100 R2. Show IP OSPF interface Fast Ethernet 1.0 10 40 40. Şimdi bunu düzelteceğiz. Ancak R3'e de bakarsak iyi olacak. Çünkü bunları düzeltirken bunu bozabiliriz. Hemen bunu düzeltiyorum. Show IP OSPF interface Fast Ethernet 1.0 10'muş, default'ta bırakılmış. 10'muş, default'ta bırakılmış. Bunu da 10 ve default'a çekelim. Conf t interface Fast Ethernet 1 0 IP OSPF interval. Buradan 40'a düştüğünü ve iki interface'de de OSPF komşuluğunu kurduğunu, yani OSPF router ID komşularının bunlar görüyoruz. Buradaki sorunu da çözmüş olduk. Sorun B şıkkı. R1 default interval hello intervali 25 olarak set edildiği için bu sorunu yaşıyorduk ve biz bunu düzelterek komşuluğu kurduk. Do show IP route'da da OSPF komşuluklarını görebilirsiniz. Ardından diğer bir soru, dördüncü soru. R3 R6 arasındaki sorunu çöz diyor bu sefer. Bakalım R3 R6 arasındaki, bakın burada duplicate router ID diye bir hata vermiş. Gigabit Ethernet 6.0. Ben bu Gigabit Ethernet 6.0'ın R6 ile R3 arasındaki bağlantı olduğunu zaten biliyorum. Şimdi R6'ya gelirsem burada da duplicate address demiş. Şimdi OSPF router ID'ler burada duplicate address olmuş. Şöyle yapalım. Show IP OSPF komşuluk neighbor interface, pardon, Interface değil. Gigabit Ethernet 6 0. Burada router ID'yi 33 olarak görüyorsunuz. 3'e gelelim. Show IP OSPF interface Gigabit Ethernet 6 0. Burada da gördüğünüz üzere router ID 33. Bence R6'yı değiştirdim çünkü 33 bize daha çok router 3 anımsatıyor. Önce konfigürasyondan en başta size bunun route'unu göstereyim. Show IP route. Birinci kontrol bu. Show IP OSPF neighbor komşuluk. Gördüğünüz gibi yok. OSPF route'lar, routing tabloda yok. Komşuluk kurulmamış. Bir şeyler yanlış. Show run. Bu komutları Packet Tracer'da çalıştıramayacaksınız. Sınavda da çalıştıramayabilirsiniz. O yüzden show run'la bakmanızda fayda var. Tabi bu komut dediğim komutlar şu komutlar değil. Bu komutları çalıştırıyor olmanız lazım sınavda. Ayrıca da show IP route komutu, bunlar zaten temel komutlar. Show run'da büyük ihtimalle çalıştırıyor olmanız lazım. Bazı sorularda çalıştırmamanızı tavsiye ediyorlar. Şimdi buradaki OSPF'e bakalım. Router OSPF 6 demiş. Router ID zaten burada yanlış olduğu gözüküyor. Biz bunu değiştireceğiz. Konfigürasyon terminale geliyorum. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Ben şimdi bu no router ID dedim. Ve router ID'yi ne olarak belirleyeyim? Genelde loopback adresi olarak belirlenir. Şunu belirleyelim. 6.6. Şimdi bu router ID olarak görmeyecek. Çünkü router ID olarak görmesi için OSPF prosesinin yeniden başlatılması gerekiyor. O yüzden burada yapılması gereken clear IP OSPF 6 counter process.
Gördüğünüz gibi OSPF komşuluğu düştü. Sonra hemen kuruldu. Neden? Çünkü biz router ID'yi değiştirdik. Şimdi bakalım, show IP route OSPF komşuluğu, show IP OSPF neighbor kurulmuş. Bir de router ID'mize bakalım. Show IP OSPF interface Gigabit Ethernet 6. Gördüğünüz üzere router ID'miz de değişti. Zaten onu değiştirdiğimiz için komşuluk kuruldu. Çünkü R3'ün router ID'si ile aynı olduğu için biz burada yukarıda bir yerlerde, evet, duplicate router ID hatası alıyorduk. Evet, zaten D şıkkı farklı bir soru sanırım. R3 R6. Ha. D şıkkı var. C şıkkı. Evet. Cevap D şıkkı. Başka bir soru yok. Bu kadar. Sorularınız varsa yorum yapmanız yeterli. Ben yorumlarınıza cevap vereceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.